Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Kimyasal türler arası etkileşimler ünitesinin son konusundayız. Fiziksel ve kimyasal değişimler. Fiziksel değişim diyelim önce. Maddenin özü değişmez. Madde hala aynı maddedir arkadaşlar. Formülü değişmez, kimliği değişmez. Şekli, boyutu, rengi ve fiziksel hali değişebilir. Örneğin e, buz halindeki suyun sıvı haline veya buhar haline, gaz haline geçmesi gibi. Buradaki değişimler fiziksel değişimlerdir. Maddenin özü aynıdır. Formülü H iki O aynıdır. Kimliği değişmez. Sayfayı değiştirebilirsem inşallah. Hı. Değişimde zayıf etkileşimler kopar ya da oluşur. Demek ki fiziksel değişimlerde zayıf etkileşimler kopar veya zayıf etkileşimler oluşur. Yani değişime etki eden, eşlik eden enerji küçüktür arkadaşlar. Burada genelde kırk kilojülden daha az derler. İstisnaları var ama genellikle kırk kilojülden daha az enerji vardır. Mesela sıvı haldeki suyun kırk üç virgül dokuz kilojül bölü mol, yani mol başına kırk üç virgül dokuz kilojül enerji alarak gaz halindeki su molekülüne geçmesi, değişmesi gibi. Peki kimyasal değişim nedir? Maddenin özü, formülü, kimliği, bütün fiziksel özellikleri değişir. Artık yeni bir madde meydana gelir arkadaşlar. Hem fiziksel hem de kimyasal özellikleri değişim gösterir. Güçlü ve zayıf etkileşimler kopar veya oluşur. İhtiyaç duyulan enerji genellikle kırk kilojülden çok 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 daha yüksektir. Hatta genellikleye gerek yok, o zayıf etkileşimler dedi. kırk kilojülden yüksek enerjilere ihtiyaç vardır. Ee, yeni bir madde oluşmuştur dedik. Sanki bir şey söyleyecektim ama aklıma gelir. Şimdi e, örneğin hidroklorik asit hidrojene ve klora ayrışmış. Madde özünü yitirmiş. Hı, şunu söyleyecektim. E, elementlerin e, maddeler bileşiklere dönüşürken hatırlayınız, elementler kendi özelliklerini kaybederek bileşikleri oluşturuyor, oluşturuyorlardı. İşte burada da kimyasal değişim söz konusu. Elementlerin özelliklerine sahip olmaz bileşik. Çünkü özü değişmiştir. Veya e, başka bir örneğe bakalım. Magnezyum oksit katısı üç bin sekiz yüz elli kilojül enerji alıyor mol başına magnezyuma ve oksijene e, iyon olarak ayrışmak için. Gördüğünüz üzere gereken enerji kırk kilojülden çok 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 daha yüksek. Kimyasal değişimlerde reaksiyonda gaz çıkışı, çökelek oluşumu, renk değişimi veya pH değişimi veya koku değişimi gözlenebilir arkadaşlar. Bu değişimler de reaksiyona eşlik edebilir. Peki örnek verelim. Örneklere bir bakalım. Daha da otursun kafanızda. E, değişimleri verdik. Fiziksel veya kimyasal diyelim yanlarına. Buğdayın öğütülmesi. Fiziksel bir değişim var arkadaşlar. Sadece boyutunu küçültüyorsunuz. Buğday yine buğday. O zaman değişim fiziksel. Çok güzel yazmadı. Hemen şuradan devam edelim.
Fiziksel diyelim. Kağıdın yırtılması. Kağıt yine aynı kağıt arkadaşlar. Sadece fiziksel görünümünde bir değişiklik meydana getirdiniz. Daha küçülttünüz, parçaları küçük hale getirdiniz. Özünde e, kağıt yine kağıt. O zaman fiziksel değişim. Hamurun mayalanması. Arkadaşlar mayalanma e, veya e, söyleyeceğim şimdi fermante, fermantasyon. Bu kimyasal değişimi gösterir. Madde artık özünü yitirmiştir. Yeni bir madde ortaya çıkmıştır. Yani bu kimyasal bir değişimdir. Mayalanma gibi pişme, etin pişmesi. Et artık farklı bir boyutta. Çiğ eti yiyebiliyor musunuz? Hayır, ama pişmiş eti büyük bir e, zevkle, iştahla, afiyetle yiyorsunuz arkadaşlar. Kimyasal bir değişim meydana geliyor. Bağlar kırılıyor e, veya oluşuyor. Yani sonuç olarak öz değişiyor artık. Kimyasal değişim. Etten kıyma yapılması. Et bildiğiniz et. Kıyma yaparken fark ederseniz bir parçalayıcı içerisinde konur. Küçük parçalara ayrılır. Özde bir değişiklik yok, fermentasyon yok, pişme yok, boyutta bir farklılık var. Aynı öğütülme gibi. Demek ki et yine aynı et, öz değişmiyor. Fiziksel bir değişim meydana geliyor. Sütten yoğurt yapılması. Zaten adı üstünde biz diyoruz ya evde süt mayalı, sütü mayaladım yoğurt yaptım veya yoğurt mayaladım. Yani mayaladım yoğurt oldu gibi. Mayalamak, fermentasyon, burada meydana gelen olay kimyasal bir olay, değişim, kimyasal değişim arkadaşlar. Yoğurttan ayran yapılması. Fiziksel. Suyla karıştırıp karış, e, suyla beraber karıştırıyorsunuz sadece. Veya şu şekilde artık hangi makineden varsa evinizde. Sonuç olarak fiziksel bir kuvvetle etki ederek fiziksel bir değişim yaratıyorsunuz arkadaşlar. Burada meydana gelen değişim fiziksel. Süt kaymağından yağ yapılması. Sütü pişirmiyorum. E, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sütün üzerindeki kaymağı alıyorum. Yani sütün pişirilip kaymağın oluşması ile ilgilenmiyorum ben. Zaten süt kaymağı oluşmuş. Kaymaktan yağ yapacağım. Burada fiziksel bir işlem uygulanıyor arkadaşlar. Çırpma, karıştırma, dövme. Bu şekilde yağ meydana geliyor. Kimyasal bir değişim yok. Fiziksel bir değişim. Odundan talaş yapılması var arkadaşlar burada. Şurası çıkmamış nedense. Odundan talaş yapılması. Şöyle odundan talaş yapılması. Odundan talaş yaparken de par- e, odun parçalarını küçültüyorsunuz aslında. Tam olarak boyutta küçültme var. Aynı etten kıyma yapılması veya buğdayın öğütülmesi gibi. Odun yine odun. Küçük parçalara ayrılmış sadece. Fiziksel değişim diyoruz.
Mumun erimesi. Mumun erimesi arkadaşlar. Mum yanarken dış kısmı şıp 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 dökülür, erir. Ama bir kısa bir süre sonra sıvı tekrar katılaşır, mum olur. Yani özde değişim yok. Hal değişimi var aslında sadece. Mumun yanan kısmının sıcaklığından dış kısmının hal değiştirmesi. Erime fiziksel ama yanma kimyasal arkadaşlar. Öz değişir, yanıyor. Fotosentez, mayalanma, pişme, fermantasyon e, ve fotosentez kimyasal olaylardır. Fotosentezde bitki klorofili yardımıyla güneş ışığı, e, kökleriyle aldığı suyu ve karbondioksit birleştirerek bir besin meydana getirir. Besini tekrar geri dönüştürüp bunları ayrıştırabilir misiniz? Kesinlikle artık yeni bir madde oluşmuştur, kimyasal. Bu gibi durumlarda şu çoğu zaman işe yarıyor. Ma, e, madde geri dönüşebiliyor mu? Mesela yoğurttan ayran yapılması. E, siz bir miktar evde yaptığınız hazır ayran, şey, yoğurttan yaptığınız ayranı düşününüz. Hazır aldığınız ayranı düşünmeyiniz. Ee, bir miktar bir süre beklettiğinizde yoğurdun dipte kaldığını, suyun yukarıda kaldığını görürsünüz. Yani ayrıştığını. Aslında yoğurda geri dönüş oldu mu? Demek ki olay fiziksel. Ama <clears throat> mumun erimesinde mesela dış kısmında dedik ya sıcaklık farkından dolayı eriyor, e, sıvı hale geçiyor. Sonra tekrar donup mum haline geliyor. Geri dönüşüm oldu mu? Oldu. Fiziksel. E, veya tuzun suda çözülmesi. Suyu buharlaştırdığınızda tuzu tekrar elde ettiniz mi? Fiziksel. Bu şekilde fiziksel değişim olduğunu anlayabilirsiniz. Genellikle işe yarar. Ama e, fiziksel kimyasalda özün kimliğin değişip değişmediği sizi kesinlikle doğru sonuca e, yöneltir diyelim. Fotosentezde kimyasal dedik. Elmanın çürümesi, fermentasyon, mayalanma, pişme, fotosentez, çürüme, kimyasal. Tekrar elma kendi eski <laughs> güzel günlerine geri dönemez. Kimyasal. Tuzun suda çözülmesi. Az önce bahsettiğimiz gibi. Tuz suda çözündüğünde iyonlarına ayrışır. Suyu buharlaştırdığınızda tekrar dipte tuzu katı halde elde edebilirsiniz arkadaşlar. Tuz kendi kimliğini kaybetmemiştir fiziksel. Bakır telin elektriği iletmesi. Bakır tel elektriği iletirken kendi kimliğinde bir değişiklik olmaz arkadaşlar. Sadece yapısındaki elektronların elektriği ilettiğini biliyoruz. Bakırın özünde bir değişim olmadığını söylüyoruz. Fiziksel. E, tuzlu suyun elektriği iletmesini en son söyleyeceğim. Demirin paslanması. Demir paslandığı zaman yapısı değişir ve artık o sağlamlığını kaybetmiştir. Ufalanır böyle. E tekrar normal demire dönüştürebilir misiniz? Aynı demir mi artık o paslananla paslanmayan demir birbirleriyle aynı özelliklere mi sahip? Hayır, maddenin kimliği özü değişmiş. Paslanma kimyasal. <clears throat> Betonun kuruması ve tuzlu suyun elektriği iletmesi. Şimdi tuzlu suyun elektriği iletmesinde arkadaşlar e, burada şöyle bir olay var.
Yani bununla alakalı çok fazla şey okudum. E, görüşle, görüş farklılıkları da mevcut. Ama e, şu kabul edilmiş genellikle. E, tuzlu su elektriği iletirken suyun e, kimyasında bir değişiklik meydana geliyor. E, buna elektroliz de diyoruz aslında biz. E, su elektriği iletirken bir miktar su hidrojene ve oksijene ayrışıyor. Yani elektroliz oluyor. Doğal olarak suyun yapısı değişmiş oluyor bir miktarının en azından. Bu yüzden tuzlu suyun elektriği iletmesine kimyasal olay diyorlar. Aklınızda bu şekilde e, bulunsun. Tuzun suda çözülmesi fiziksel ama tuzlu suyun elektriği iletmesi kimyasal. Bakırın, bakır telinin elektriği iletmesi ise fiziksel bir olay. Lütfen karıştırmayınız. Betonun kuruması fiziksel değil arkadaşlar. Kimyasal. Neden derseniz geri dönüşüm olayını düşünün. Yani geri dönüştürebiliyor musunuz? Beton kurumadan önce çimento gayet yumuşak. Hatta ayaklarını basarlar, el izlerini ayak izlerini bırakırlar vesaire. Ama kuruduktan sonra tekrar oraya bastığınızda o çukurlukları elde edebilir misiniz? Hayır. Eğer bu dönüşüm fiziksel olsaydı, bu olay fiziksel olsaydı, geri dönüşüm söz konusu olsaydı, düşünsenize ilk yağmurda bütün betonarme yapıların çimentoya dönüştüğünü, geri dönüşüm olduğunu, fiziksel değişim olduğunu. Böyle bir şey yok. Kimyasal. Ne oluyor? Aslında burada betonun kurumasında karbondioksitle meydana gelen bir reaksiyon söz konusu. O yüzden lütfen faka basmayın. Çok e, sorulan kuyu sorulardandır. Betonun kuruması fiziksel değildir. Kimyasaldır arkadaşlar. Böylece birçok örneği sizinle analiz etmiş olduk. Konunun daha anlaşılır hale geldiğini düşünüyorum. Üniteyi de böylece bitirmiş olduk. Ee, umarım güzel bir kılavuz ders videosu olmuştur sizler için. İyi çalışmalar.